Arkadaşlar merhaba. TÜRKİYE'DE tarım ve hayvancılıkta dördüncü testimize geldik. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. TÜRKİYE'DE tarım ve hayvancılık alanlarının nadasa bırakılmasının başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Sevgili arkadaşlar, nadas daha çok Türkiye'de sulama imkanlarının az olduğu, yani su sıkıntısının yaşandığı yerlerde olur. Onun için toprağın nem ve mineral ihtiyacını karşılamak için çiftçiler toprağı bir yıl boş bırakır. Doğru bir uygulama mıdır? Değildir. Topraklar boş kalır mı? Evet. Erozyon artar mı? Evet. Yıldan yıla üretimde dalgalanma olur mu? Evet. Aslında en doğru çözüm sulama ama zaten sulama olmadığı için nadas var. Peki çözüm ne hocam? Nöbetleşe ekim yapmaktır. Bunu bilesiniz. Tüketimin yıllara göre değişmesi, tahıl tarımının yaygın olması, gübre kullanımının az olması, tarım alanlarının yaz döneminde kullanılması doğrudan bağlantılı şeyler değil bunlar. Belki ilişkilendirebiliriz ama temel sebebi toprağın nem ve mineral ihtiyacını karşılamaktır. İlkel bir tarım yöntemidir. Bunu da bilesiniz sevgili arkadaşlarım. Bakınız güzel bir soruyla birlikteyiz. Cumhuriyet'in ilanından sonra Zihni Derin tarafından gidip Gürcistan, Batum'dan getirilen ve Türkiye'de denendikten sonra 1936'dan sonra düzenli olarak tarım yapıldı. Bu tarım ürünü hangisidir denilmiş arkadaşlar ve bugün Türkiye bu ürünü ihraç ediyor. Bir zamanlar bizde hiç üretimi yoktu. Yalova üretim çiftliğinde denendi. Tam olmayacakken ümitler azalırken Rize'de başlandı ve üretim alanları oldukça şu anda yayıldı. Ama yine Doğu Karadeniz, %100'ü Doğu Karadeniz'de diyeceğiz. Çaydan söz ettiğimizi <laughs> anladınız arkadaşlar. Üçüncü sorudayız sevgili arkadaşlar. Tarım arazilerinde verimi artırabilmek için yapılacak olan faaliyetlerden hangileri doğrudur? Tarım arazilerinde verimi artırmak için bakın size çok özel bir bilgi veriyorum. Tarım alanlarını genişletmek verimi artırmaz. Bu kesin. Kesinlikle verimi artırmaz. Ama küçük tarım alanları birbirine yakınsa, komşuysa, mesela böyleyse bunları birleştirip şu aradaki sınırları kaldırıp şöyle bir bütün tarla haline getirirsek makine kullanımı kolay olur, sulama kolay olur, gübre kullanımı rahat olur, verimli olur. Bu doğru. Küçük parsellerin birleştirilmesi verimi artırır. Biz buna şimdi Türkiye'de uygulanan tarım alanlarının toplulaştırılması projesi Tarım Bakanlığı tarafından şu anda uygulanıyor. Makineleşmenin artırılması kesinlikle tarımda verimi artırır. Sulama, gübreleme, ilaçlama gibi. Ancak tarım alanlarının genişletilmesi verimi değil, üretimi artırır. Yani bir ve üçüncü öncüllerin aynı şey olmadığını lütfen bilelim arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza gelirken arkadaşlar bakalım dördüncü sorumuzda bize ne sorulmuş? 4 numaralı sorumuz. Evet, dördüncü sorumuz bize diyor ki küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Küçükbaş hayvan sayısı Türkiye'de çok ama et ve süt verimi düşük. Yani bir koyundan alınan et ve süt sığıra göre daha düşük, verim anlamında düşük. Sayıca diğer hayvanlara göre gerçekten fazla arkadaşlar. Ve unutmayın Doğu Anadolu bölgesi Van birincilik. Onun için Doğu Anadolu bölgesini de ilk sıralara çekmiş. Ancak jeomorfolojik, jeolojik ya da jeolojikten kastım aslında yer şekillerinden kastettim. Bir de iklimden kaynaklı olarak en uyumlu bölge İç Anadolu bölgesi. Ama son yıllarda Doğu Anadolu bölgesinde daha yoğunlaştığını görüyoruz. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere ihracatı fazladır arkadaşlar. Gençler bize et ve süt yetmiyor. Biz son zamanlarda artık eti de dışarıdan almaya başladık. Onun için D seçeneğimiz yanlış. Küçük başlar daha çok bozkır, küçük otlarla beslenir. Ama büyük başlar çayırla beslenir arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Türkiye'de arkadaşlar ekili dikili alanları şöyle düşündüğümüz zaman bunların çoğu arkadaşlar tahıllara ayrılmıştır. Neden? Karasal iklim sahamız var. Ondan sonra yani birincisi tahıllar ya, ikincisi hangisi olur derseniz ikincisi de arkadaşlar baklagillerdir. Bunu bilesiniz. Sorumuzun cevabı baklagildir arkadaşlar. Sanayi ürünleri gelir getirir. Özellikle kıyı bölgelerde yağ bitkileri dediğimiz zeytin, haşhaş, pamuk. Pamuk da bir yağ bitkisi aynı zamanda sanayi ürünü olduğu kadar ayçiçeği. Yine mısır yağ bitkisi aynı zamanda. Yem bitkileri deyince aklımıza yem bitkileri mesela yonca arkadaşlar. Fi dediğimiz ya da korunga. Hocam bunlar ne? İlk kez duyuyorum. Bunlar da hayvanların beslenmesi için ekimi yapılan tarım ürünleridir. Bunu bilesiniz. Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Yukarıdaki tarım ürünlerinden hangileri Karadeniz ikliminin ürünleri olmasına rağmen üretiminin Akdeniz bölgesinde geniş alanlarda yapıldığı söylenebilir? Hemen söyleyelim. Fındık zaten Akdeniz bölgesinde yok. Fındık Karadeniz ve Marmara bölgesinde var. Mısır Karadeniz bölgesinin ürünü ama Akdeniz'de birinci. Soya Karadeniz, yanlış bir cümle kurmayalım, tekrar söylüyorum. Mısır Karadeniz ikliminin ürünü iklim olarak ama Akdeniz'de sulamayla yapılıyor birinci. Soya fasulyesi yine Karadeniz ikliminin karakteristik ürünü ama Akdeniz bölgesi birinci. Yani buradaki iklim olarak bunlar Karadeniz bölgesine, Karadeniz iklimine ait ama üretimde birincilik nereye ait bunlarda? Akdeniz'e ait sevgili arkadaşlarım. O zaman cevabımız ne oldu? 2 ve 3 Edirne oldu arkadaşlar.
Yedinci sorumuza ilerliyorum arkadaşlar. Bakalım yedinci sorumuz bize ne diyor? TÜRKİYE'DE tarım ve hayvancılıkla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? 7 bölgemizde de nadas var mıdır? Arkadaşlar Karadeniz bölgesi dahil nadas var. Hocam nasıl olur? Karadeniz'in iç kesimleri. Mesela Tokat'ta, Çorum'da nadas olmaz mı? Tokat'ta sulama sorunları yok mu? Var. Bu Karadeniz bölgesi demek illa kıyılar anlamayın, içerilerde olabilir. Tarımda makineleşme gizli işsizliği ortaya çıkarır. Makine gelince artık insanların yapacağı işi makine yapar, insanlar göç eder. Gübreleme yaparsak gübreleme zehirlidir, kimyasaldır. Tarımda gübreleme hayvan dışkısı değil. Kimyasal gübreden söz ediyoruz. Gübreleme yaparsak sulara ilaçlar, zehirli katkılar karışır, balıklar ölür. Ama ilaçlama yaparsak da ilaçlama da zehirdir. Çiçeklerin, yaprakların üzerine yapışırsa arılar konunca onlar zehirlenebilir, ölebilir. Onun için arıcılığa zarar verebilir arkadaşlar. Sulama imkanlarının en fazla geliştiği bölge Karadeniz'dir denilmiş. Karadeniz bölgesinde sulamaya duyulan ihtiyaç çok az olduğu için sulama için su kanalı, sulama için baraj yapılmaz genelde. Çünkü Karadeniz zaten nemli. Yapılan yerler vardır iç kesimler ama Karadeniz'de sulama denilen bir şey çok fazla olmaz. İç Anadolu'da, Güneydoğu'da olur. En fazla tarımsal gelire sahip bölgelerden biri Ege bölgesidir. O da doğrudur arkadaşlar. Sorumuzun cevabına Denizli dedik sevgili arkadaşlarım. 8. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar yukarıdaki tarım ürünlerinden hangileri 7 bölgede de üretim yapıldığı halde zaman zaman ülke ihtiyacını karşılayamamaktadır diyor arkadaşlar. Gerçekten de 7 bölgede de üretimi var ama biz özellikle mısırı da alalım tabii ki. Mısırla buğdayı farklı ülkelerden alıyoruz. Mesela Avrupa ülkelerinden yine Macaristan'dan da alıyoruz mısırı, Rusya'dan da alıyoruz ama buğday Rusya ve Ukrayna ithalatıyla ülkemizi döndürüyoruz. Yani son yıllarda işte bu Rusya-Ukrayna savaşında buğday krizi aslında bununla ilgili bir şey. İçin dışarıdan alıyoruz. Hocam hani çok ekiyorduk. Türkiye'de en çok tahıl ekiyorduk ama verim az. Sulama yapılmadığı için yetmiyor. Nüfusumuz kalabalık. Bunu bilesiniz arkadaşlar. Tütünde öyle bir şey yok arkadaşlar. Tütün üretimimiz gayet yeterli diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. 9. sorumuza geldik. Son TÜİK veriler dikkate alındığında elma üretiminin birinci olduğu il. Arkadaşlar eskiden beri bayağı oldu yani. Elma deyince sakın aklınıza hemen Amasya gelmesin. Elma üretiminde birinciliği Isparta son zamanlarda hiç vermiyor. Ama Isparta ile birlikte yine Niğde'de de elma çok fazla. Mersin'de de fazla. Amasya'da da elma oldukça fazla. Ama birincilik şu anda elmada Isparta. Böyle sorular gelir mi? Yani çok yoğun beklemiyoruz ama ya birkaç tane geldiği için ne olur ne olmaz diye sorular arasına koyduk.
10 numaralı sorudayız. Tarımda kullanılan yukarıdaki yöntemlerden hangileri arıcılık ve balıkçılığa zarar verir? Az önce konuştuk. Arıcılıkta arılar yapraklara konunca zehirlenebilir. Neden? Tarımda ilaçlamayla değil mi? Balıklarda sularda tarlaya atılan o gübreler eriyip suya karışırsa kimyasal gübre zehirli, balıklar ölebilir. Bu da gübreleme. O zaman gübreleme ve ilaçlama arıcılığa ve balıkçılığa zarar verebilir mi? Verebilir. Makineleşmenin yan etkisi nedir? Hayvancılığa değil ama doğal çevreyi bozar. Mera alanlarını daraltır. Çünkü insanlar meraları da tarla yapmaya çalışabilir. Onun için onda öyle bir yorum yapabiliriz. Cevabımız 2 ve 3 Denizli'ydi. Evet, 11. sorumuz arkadaşlar hayvansal bitkilerle ilgili. Yukarıdaki bitkilerden hangileri devlet desteğinin olduğu hayvansal yem bitkileri? Bakın yem bitkileri deyince arkadaşlar bir buğday, yulaf, çavdar da yem bitkileri arasında sayılabilir. Ancak özellikle hayvanların beslenmesi için üretim yaptığımız tarım ürünleri hangileri? Bakın bu fi arkadaşlar. Bilmiyorum, belki aramızda çiftçilikle uğraşan, ailesi çiftçilikle uğraşanlar varsa bunları görmüştür. Fi, korunga ve çiçekli olur, yula, düzeltiyorum, yonca. Bunların üçü de yem bitkileri olarak geçer. Bunları da notlarınız arasına alırsanız çok iyi olur arkadaşlarım benim. Evet, 12. sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Türkiye'de gerekli et süt ihtiyacının karşılanması için daha az sayıda, bakın daha az sayıda hayvan beslenerek ulaşılabileceğini söyleyen biri bu hedefe aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirilmesiyle varılabileceğini söyler. Yani daha önceden 10 tane hayvan besliyordum. Yetmiyordu bana et süt. Şimdi 7 tane hayvan beslersem yetebilir deyince o zaman aklıma şu geliyor. Demek ki bu 7 hayvan önceki 10 hayvana göre daha iyi cins hayvanlar. İşte Simental, Holstein, Montofon gibi yerli ırklar değil aslında. Montofon biraz yerli ırk sayılır ama Holstein ya da Simental genelde Avrupa kökenli ırklar. O zaman biz bunu nasıl yapabiliriz? Irk ıslahı yaparak. Hocam ırk ıslahı ne demek? Yani bizim ırklarımızla bu yabancı ırklar arasında mesela et ineği, simental dediğimiz bunlarla aralarında bir melezleme yapıyoruz. Yeni doğacak yavrular artık ırkları daha iyi oluyor. İşte bir hayvan atıyorum 150 kilo et veriyorsa 250 kilo veriyor. Ya da günde 7 kilo süt veriyorsa 17 kilo vermeye başlıyor. İşte o zaman diyor adam biz Türkiye'nin ihtiyacı olan et ve süt verimini, üretimini karşılayabiliriz demek istemiş. Meraları genişletmek falan arkadaşlar bunlar sakın ha, meraları genişletmek falan onları alamayız.
Merayı genişletmek, mera hayvancılığını teşvik etmektir. Mera hayvancılığıyla asla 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 hayvancılığı modern hale getiremeyiz. Niye? İklime bağımlı. Yağmur yağmazsa meralar nasıl yeşerecek? Oldu ki yazlar kurak gitti. Onun için doğru olan besi hayvancılığıdır. Onu da bilesiniz sevgili arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, 13 numaralı sorudayız. Haşhaş, tütün, kenevir gibi ürünlerin tümü için hangisi doğrudur? Üretimde dalgalanmalar azdır. Arkadaşlar gerçekten de üretimde dalgalanmalar azdır. Neden arkadaşlar? Devlet, bakın devlet kontrolünde kontrollü ürün olduğu için devlet ne kadar ekileceğini kendisi belirlediği için üretimde sabit kalır. Yanlış cümle kurmayalım. Sabitlikten kastım yani 3 aşağı 5 yukarı dengeli olur. Yıldan yıla çok değişmez. Çünkü inisiyatif devletti. Gıda sanayinde kullanılmaları yani bunların hepsi gıdada kullanılır mı? Yani tütün gıdada kullanılmaz arkadaşlar. Haşhaş yağı var. Kenevir hayır arkadaşlar. Özellikle yani kenevirde de bir yağ üretimi var ama tütünde gıda yok. Devlet kontrolü nedir? Evet doğrudur. Onun için cevabımız Denizli'dir. Bunlar da haşhaşta uyuşturucu yapımı olduğu için, tütünde kaliteyi korumak için, kenevirde de yine esrar yapımının önüne geçmek için devlet tarafından bir sınırlandırma vardır sevgili arkadaşlarım. 14. sorudayız. Yukarıda verilenlerden hangisinin makineleşmeye bağlı değişiklik göstereceği söylenemez? Şimdi hasat süresi. Önceden hasatı elle yaparken 10 günde yapılıyordu. Makine gelince 3 günde yapılıyor mesela. Hasatın süresi değişir. Ama hiç soğutmadan şunu söylüyorum. Olgunlaşmanın zamanıyla hasatın zamanının süresini karıştırmıyorsunuz. Hasat süresi hasat edilirken geçen süre, yani el emeği süresi, el emeği süresi. Olgunlaşma süresi meyvenin toplanma vakti. Bu neyle ilgili? Sıcaklıkla ilgili, yani iklim şartlarıyla ilgili. Bu makineleşmeyle ilgili bir şey değil, aman dikkat. Verimlilik oranını etkiler mi arkadaşlar? Kesinlikle verimi etkiler. Tarımda makine kullanmak her zaman moderndir. Tarlalar daha iyi sürülür, hava alır, gübre, ilaç daha iyi dağılır, dengeli olur. Onun için verimi artırır. Ancak olgunlaşma zamanını kesinlikle sıcaklık etkiler. Aman diyoruz, dikkat. Gel arkadaşlar 15. sorudayız. Yeni bölge sınıflandırması ile ortaya çıkan istatistiklere göre Türkiye'de ekili dikili alan oranının en fazla olduğu bölge. Arkadaşlar eskiden beri bize anlatılan bir şey vardı. Bir bölgenin ne kadar ekilir biçilir, ne kadar tarladır. Eskiden bu oran yaklaşık %30'la Marmara bölgesiydi. Hatırlar mısınız? Marmara. Ama artık GAP geldi arkadaşlar. Sulama oranları da oldukça arttı. Şu an Güneydoğu Anadolu bölgesinin yaklaşık arazisinin yaklaşık %55'i ekili dikili oldu. Şu an Türkiye'de yeni bölge sınıflandırmalarını da dikkate aldığımızda barajları, açılan barajlar, sulama imkanlarını düşündüğüm zaman ekili dikili alan oranı en fazla Güneydoğu. Ama hangi bölgemizde ekili dikili alan miktarı daha geniştir, tarım alanları fazladır dese İç Anadolu. Oran deyince Güneydoğu Anadolu bölgesi olacak. Buna da dikkat çekelim sevgili arkadaşlar. 16 numaralı soruya geldik. Bakalım 16'da ne var? Tarımda kullanılan uygulamalardan hangilerinin ürün çeşitliliğini artıracağı söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, ürün çeşitliliğinde şu var. Sulama yaparsam daha farklı tarım ürünleri yetiştirebilirim. Mesela su geldiği zaman mısır oldu. Su geldi Güneydoğu'ya, Güneydoğulular pamuğa kavuştu. Sulama önemli. Makineleşme de etkiler dolaylı olarak nasıl? Mesela bazı ürünleri ekiyorsun ama makinesi olmadığı için hasat edemiyorsun. Mesela sılaşlık mısır vardır, bilenler vardır. O mısırı ekiyoruz çok güzel ama onu hasat ederken onu böyle öğüten bir makine var. O makine olmayınca çiftçiler bunu ekmek istemez. Çünkü hasatını yapacak makine yok. Makine gelince çiftçiler bu ürünü de tercih edince o bölgede ekimi yapılan ürün çeşidi artmış oluyor. Yani bu işin içine girince, hani ziraatın içine girince dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Gerçekten de makine kullanımı çiftçilere yeni ürünlere yönlendirebilir. Gübre kullanımı hocam nasıl etkiler gübre kullanımı? Arkadaşlar gübre kullanırsak bazı ürünleri, sanayi ürünlerini ekmenin önü açılır. Mesela hiç gübre kullanmadan belki tahıl ekebilirsiniz. Ama hiç gübre kullanmadan şeker pancarı ekemezsiniz. Demek istediğim şu, yani bazı ürünlerin para kazanması için gelir gider dengesi, harcı borcunu öder mi diye çiftçi düşünürken gübre lazım. Gübre olursa şeker pancarını eker. Hiç gübre olmazsa şeker pancarında verim çok düşük olur. Onun için hepsi ürün çeşitliliğini artırır. Ama hangisi doğrudan artırır hocam? Soruda doğrudan deseydi sadece sulama olurdu. Doğrudan deseydi değerli arkadaşlar. 17 numaralı sorudayız arkadaşlar. 17. sorumuzda bakalım bize ne sorulmuş. 17. Evet, sorumuz biraz büyük. Küçültmek zorunda kaldım. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi haritada numaralandırılmış alanların herhangi birinde yoğun olarak yetiştirilmez arkadaşlar? İkinci yerde çay olur arkadaşlar. Malum ikide çay olur. Bir Yalova çevresi kivi. Yani çok belirgin olan ürünleri biliyoruz. Yani çok yoğun olsun bilelim anlamında değil. Mesela Arkadaşlar bakın şu 4 numaralı yer Malatya ne olabilir? 4 numaralı yer, 4 numaralı yer Malatya ne olabilir? Ne olabilir? 4'te arkadaşlar kayısı olur değil mi arkadaşlar? 4'te kayısı olabilir. Yine 5'te 5 tabii ince bir noktaya temas ettik. Burası 5 Kahramanmaraş çevresi. Burası arkadaşlar Kahramanmaraş, burası ceviz olabilir mi acaba? Arkadaşlar şöyle düşündüğünüz zaman. Ondan sonra geldim, geldim, geldim. Arkadaşlar kayısı var mı? Eledik mi? Eledik. Kiviyi eledik mi? Eledik. Çayı eledik mi? Eledik. Cevizi eledik mi? Eledik. Şıklardan da gidebilirsiniz. Mesela ben şıklardan gittim. Pratik olsun diye. Ama tütünle ilgili bir şey yok. Tütün son yıllarda Türkiye'de Adıyaman çevresi ve Manisa arkadaşlar, özellikle Ege bölgesi Manisa çevresinde tarımı oldukça yoğunlaşmış sevgili arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. 18. soru, ancak bir bilgi ekleyeyim. Tütünde devlet tarafından yapılan destekleme kaldırıldı. Bunu bilesiniz. Belirli bir bölgede bir tarım ürününün yoğun olarak tarımının yapılmasına monokültür denir. Mesela bir bölgede dağı, taşı, her yeri o ürün olacak ve o bölgenin kültürü olacak. Buna göre aşağıda verilen il ürün eşleştirmelerinden hangisi monokültür özelliği yoktur denilmiş. Arkadaşlar Malatya kayısı. Daha önceki testlerimizde de konuştuk. Malatya deyince akla kayısı gelir ya da kayısı deyince akla Malatya gelir. Muz deyince akla Anamur gelir. Fındık deyince akla Ordu Giresun gelir. Zeytin deyince akla Gemlik gelir. Buğday deyince akla Konya gelir. Değil mi? Ama pamuk deyince aklıma Çukurova geliyor. Artık Altınbaşak Ovası geliyor. Iğdır'da pamuk var. Hani şöyle biz Iğdır'da pamuk özel konum diyoruz. İşte fön rüzgarları olduğu için küçük bir alanda tarım yapılır. Bu Iğdır'da bir marka olmuş, dağı taşı her yeri pamuktur anlamına gelmesin arkadaşlar. Mikroklimadır. Ha, Anamur'da muz da mikroklima. Mikroklima olduğu için cevap A değil ama Iğdır'ın her yeri pamuk değil. Yani pamuk o şehirde bir kültür olmamış. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar diğer testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.